Haritayı Timur Soykan daha evvelden hazırlamıştı. Haritada işte Yeni Bosna'da Daltonların faaliyet gösterdiğini, işte Kağıthane'de Gündoğmuşlar çetesinin faaliyet gösterdiğini, yani İstanbul'un hangi bölgelerinde hangi çetelerin faaliyet gösterdiğini veriyordu, anlatıyordu harita bizlere. Benim dikkatimi çeken şey mesela sadece Avrupa yakasında ve belli başlı semtlerde, yani sosyoekonomik olarak tırnak içinde hani kişi başı gelir seviyesi olarak daha az gelirli semtlerde çetelerin çoğaldığını ve bu çetelerin türediğini, oluştuğunu görüyoruz. Yeni nesil çeteler meselesi zaten bizim de sık sık yayınlarımızda bahsettiğimiz bir durum. Hani biz bunların buralarda koğuşlandığını nasıl biliyoruz bu semtlerde vesaire diye de zaten kendileri yayınlıyorlar. Kendileri ifşaatlerini yapıyorlar aslında, biz şöyle bu kadar icraat yapıyoruz, böyle yapıyoruz diye. Bir de bunlar aslında gayrimeşru camiasını diyeyim tırnak içinde. Yani artık yeraltı diyebilir miyiz bunu bilmiyorum. Çünkü gayet yerin üstünde ve görünürler bakıldığında. Sedat Peker de aslında tam olarak bunun altını çiziyor. Diyor ki nesilden nesile aktarılmış bir fakirliğin güdüsüdür bu diyor. Bu motivasyonla yapıyorlar bu işleri. Daha fazla para kazanmak için Kolombiya örneğini, Brezilya örneğini veriyor buna istinaden. Diyor ki bu insanlar hızlı para için değil, yani nesillerdir fakir oldukları için gördükleri o zengin hayata erişmek için bir an evvel böyle işlere bulaşıyorlar ve bu aslında bunun doğurduğu, bunun sonucudur diyor. Ve bunu diyor bazı sosyal paketler açıklayarak vesaire çözemezsiniz diye aslında yetkililere sesleniyor konuyla ilgili olarak. Yani daha büyük, daha kapsamlı bir şeyler yapmanız gerekliydi diyor. Gerçekten her yeni gün yeni bir çete haberiyle uyanmaya devam edeceğiz gibi duruyor şimdilik.